Şükür halimize, sizleri sormalı.
Çok şükür başkanım. Seçim süreci başladı.
Evet.
Rüzgar esmeye başladı. Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir İl Teşkilatı'nda adaylık süreçleri nasıl gidiyor? Aday adayları başvuruya başladılar mı? Belli olanlar var mı? Biraz özetlerseniz sevinirim.
Tabii şimdi 1 Kasım tarihinde genel merkezde il başkanları toplantısı yapıldı. Bu toplantıda genel başkanın talimatıyla il başkanları, ilçe başkanları ve ilçe yöneticileri için süre belirlendi. 1 Kasım 1 Aralık tarihleri arasında yönetici vasfı taşıyan arkadaşların aday olmak istiyorlarsa istifa etmeleri öngörüldü. 1 Kasım tarihi itibarıyla il başkan yardımcımız Sayın Leman Sivri aday adayı olmak için istifa etti. Odunpazarı İlçe Başkan Yardımcımız Yaşar Doğan Bey de o da istifa etti aday adayı olmak için. Yani parti yönetimlerinden iki arkadaşımız aday adayı olmak için istifa etti. Bu süreç bitti zaten 1 Aralık'ta. Ayrıca yine camiamızdan yetişen, ülkü ocaklarından yetişen Soner Güncen kardeşimiz de aday adayı olmak istediğini belirtti. İnşallah pazar günü saat 12.30'da il binamızda o da aday adaylığını açıklayacak. Seçim takvimi daha netleşmediği için YSK'nın belirlediği tabii ki takvim işlemedi. Onun için de kamuda çalışan ya da normal üyelerimizden, vatandaşlarımızdan aday olmak isteyen arkadaşlar için daha süre başlamadı. Ama bugüne kadar bize değişik yollardan ya kendileri ya da birileriyle haber gönderip Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday olmak isteyen çok fazla arkadaşımız var. Bu sürprizleri de önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani toplumun her kesiminden, işte akademik çevrelerden, iş hayatından, sosyal hayatın her bölümünden arkadaşlarımız aday adayı olmak istediklerini belirttiler. Bu dönemde Eskişehir Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı olarak bayağı fazla sayıda aday adayı bekliyoruz.
Efendim, 2023 seçimlerinde Eskişehir için söylüyorum.
Gelenler de bu yönde. Evet.
Yanıtı en çok merak edilen konulardan birisi de, sorulardan birisi de şu. Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir'de milletvekili çıkartabilecek mi? Yaygın görüş çıkartamayacağı yönünde sizin görüşte sizin...
İşte ben de sizin hepinizi seçim gecesi davet edeceğim zaten. Şimdi bakın, öncelikle şuna bakmak lazım. 24 Haziran seçimleri 54 yıllık Milliyetçi Hareket Partisi'nin tarihin en zor seçimlerinden birisiydi. Seçim öncesinde Milliyetçi Hareket Partisi ortadan ikiye bölünmüş, içinden bir parti çıkmış. Ayrılan parti için kamuoyunda büyük bir rüzgar oluşturulmuş, %35, 30, 25 oy alacağından bahsedilmiş.
Bizim geçmiş dönemde milletvekilliği adayı olmuş, il, ilçe başkanlığı yapmış yöneticilerimiz ayrılmış gitmiş. Bizim bunları anlatma fırsatımız bile olmamış. İşin doğrusu Milliyetçi Hareket Partisi bir operasyona uğramıştı. Biz bu şartlar altında girdiğimiz 24 Haziran seçimlerinde Eskişehir'den bir milletvekili çıkarttık. Biz en zor günümüzde bu şehirden bir milletvekili çıkarttık. Yaklaşık 57 bin oy aldık. Yani ittifak sayesinde şu bu. Diğer bahsettiğiniz parti 70 bin civarında oy aldı. Bugün basına, medyaya bakıyoruz. O parti için 2 milletvekili, 3 milletvekili çıkartılıyor. Peki 31 Mart seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi ittifak içerisinde kendisine verilen iki belediyeden birisini kazandı. Peki bu arkadaşların Türkiye genelinde aldığı bir tane büyükşehir, bir tane il belediyesi mi var ya da Eskişehir'de aday çıkarttıkları ilçelerde ne kadar oy aldı?
Miyalçık'a bakılması lazım diyorsun.
Miyalıçık'a bakın, Odunpazar'a bakın ya da Türkiye'nin değişik yerlerinde.
Evet.
Vatandaş öyle demiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hedefi Eskişehir'de iki vekil çıkartabilmektir. Bu potansiyel var mıdır? Vardır. Bakın biz şimdi en son yaklaşık 15 gün önce Sayın Genel Başkan'ın talimatıyla Komşum Nasılsın programlarını başlattık. Şu anda 100 küsur aileye ulaşmış vaziyetteyiz. Hane hane geziyoruz. Biliyorsunuz 2 ay önce 14 ilçede 2 günde program yaptık. Vatandaşın gösterdiği tepki, bize yaklaşımı gerçekten üst düzeyde.
MHP bir kültürdür diyorsunuz yani.
Tabi Milliyetçi Hareket Partisi kökleri olan, mazisi olan bir partidir. Milliyetçi Hareket Partisi duruşu olan, söyleyecek sözü olan bir partidir. Ve her zaman söylediğimiz gibi bir kez daha tekrarlıyoruz. Yaklaşık işte Şubat ayında 54 yılımızı bitireceğiz.
Evet.
Hesabını veremeyeceğimiz bir saniyemiz yoktur.
Efendim güncel konu var bir iki tane, onları da sorayım, sonra Yaşar Bey'e soracağım.
Tabii buyurun.
Bu 6 yaşında bir çocuğun gelin edilmesiyle ilgili bir gündem konuya geldi.
Evet. Evet.
1998 doğumlu bir çocuğun 2003 veya 4'lü yıllarda evlendirildiği konusu yeni basına yansıdı. Sizin bu konuya bakış açınız nedir? Milliyetçi Hareket Partisi'nin cemaat ve tarikatlara bakış açısı nedir?
Milliyetçi Hareket Partisi kurulduğu günden bugüne kadar cami cemaatinden başka cemaat tanımaz. Biz tüm tarikat ve cemaatlere eşit mesafede insanlarız. Kusursuz olan İslam dinidir, insanlar değildir. İnsanların yaptığı hataların dinimize mal edilmesi de yanlıştır. Bunu savunulacak bir tarafı yok. Bizim bu konulardaki tavrımız gayet açık, nettir. Sayın Genel Başkan'ın daha önce söylediği gibi idamsa idam.
Evet.
Bizim bu konularda tavizimiz yok. Ama bu tip, yani sapıklık mı dersiniz, ne dersiniz deyin bunun adına. Bunlar bahane gösterilerek de yüce dinimize saldırılmasını da kabul etmiyoruz.
Evet.
Dinimizi kullanarak bu tip şeylerin yapılmasını da tasvip etmiyoruz.
Yani orada tutuksuz yargılanmasına itiraz etmişti.
Ama orada yani şu var, dün de haberlerde biliyorsunuz altyazı geçti. Ocak ayına alındı mahkeme. Bir an önce, evet, Mayıs'tan Ocağa alındı.
Mayıs'taki ocağın.
Bir an en ağır cezalar verilmeli. Yani bu toplumsal bir sorun, hiç kimsenin kabul edemeyeceği bir problem. Yani böyle bir şey olamaz, olur mu böyle bir şey? Yani buna hep birlikte yek vücut tepki koymalıyız. Ama bu tepkiyi koyarken de inançlarımıza da saygı göstermeliyiz. Çünkü bizim inancımızda da yoktur.
Efendim cami cemaatinden başka cemaat bilmeyiz dediniz.
Evet.
Bu arada Hal Camisi konusu var Eskişehir'de.
Hal Camisi'nin eski cemaatiyim. <laughs> Eski bir dönem orada oturdum.
Evet. Ya o camiye çok cemaat gitmiyor iddiaları var başkanım. Hani giden birisi olarak siz yanıtlar mısınız?
Yok, yani ben şimdi geçmiş dönemde o mahallede bir süre oturmuştum. Benim de gittiğim camide, o cami sevimli, şirin bir cami.
1964 yılında yapılmış.
Evet. Daha eski de olduğu söyleniyor. O camiye cemaat gitmiyor diye bir şey yok. Gidiyor ama burada da biliyorsunuz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da gerekli açıklamayı yaptı. O çünkü uzun yıllardır imar planıyla alakalı bir konudan dolayı tartışılan bir şeydi.
Başkanım kafalar karıştıran şu, yani Tepebaşı Belediye Başkan Yardımcısı Büyükşehir Meclisi'nde yıkılmadı, yıkılmayacak öyle bir durum yok diyor ama belediyenin yaptığı açıklamada yeni bir cami yapıldıktan sonra yıkılacak deniyor.
Evet. Evet. İşte sonrasında da ya tapusu yok var, onlar alınır, halledilir.
Bir de tapusu yok deniyor yani.
Bunlar ibadethane, ibadethanelere saygı göstermek lazım. O cadde üzerinde de biliyorsunuz yan tarafında büyük bir alışveriş merkezi var.
Evet.
Üniversite öğrencilerinin yoğunlukla yaşadığı bir bölge, sosyal hayatını yaşadıkları bir bölge. O bölgede de yakın yerde cami yok. Ve o cami sevimli bir cami. Yani biliyorsunuz sarmaşıklarıyla şunla bununla. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da açıklaması var. Böyle bir şeyin söz konusu olmadığına dair. Bizim için konu kapanmıştır diyor.
İşte Cumhur İttifakı da başkanım yazılı teminat istiyor, sözlü değil.
Ya yazılı sözde insanların sözü bağlar. Söz önemlidir. Yani bizim geleneğimiz.
Arşiv önemlidir diyorsun.
Tabii ki yani bugün söylediğinizi yarın inkar edemezsiniz. Ederseniz siz değerli basın mensupları zaten önümüze koyarsınız.
Biz seviyoruz öyle arşiv çıkarmasını.
Evet. Evet.
Yaşar Bey size de soralım. Neden milletvekili aday adayı oluyorsunuz? Yani amaçlarınız nedir, hedefleriniz nelerdir?
Valla şunu söyleyeyim, İsmim Yaşar Doğan. Yıllardır partimizin mahalle başkanlıklarından, il ilçe delegeliklerinden, Odunpazarı İlçe Başkan Vekilliği görevlerinde bulunduk. Partimize elimizden geldiği kadar bütün teşkilatlarımızla beraber hizmet vermeye gönülden amasız fakatsız neferleriyiz. Belli bir yaştan sonra da Şehrimize, ülkemize daha da bir katkıda bulunabilir miyiz diye Genel Başkanımızın talimatlarıyla 11. ayın sonuna kadar teşkilatlarda il ve ilçe görevli il ilçe başkanlarımız ve yönetim kurulundaki üye
Evet.
kardeşlerimizin 11. ayın sonuna kadar istifalarını verip genel merkeze il başkanımız Sayın İsmail Candemir'e bilgilen dilekçemizi sunmamızı istendi. Biz de başkanımla istişare yaptık, düşündük. Belli başlı yaşımız malum. Bir de yedik Eskişehir'imizi meydanlarda teşkilatlar olarak hep beraber partimizi bir ön plana daha çıkarabiliriz, bir vekil daha çıkarabilir miyiz diye meydanlarda mücadelemizi vermek için kararımızı verdik. Hayırlısı olsun. İnşallah utandırmaz.
Efendim ne meslek yapıyorsunuz? Ne işle uğraşıyorsunuz? Nerelisiniz?
Ben 1964 Sivrihisar ilçesi Memik Köyü doğumluyum.
Meslek.
40 yıla yakın ticaretle uğraşıyorum. Odunpazarı Sosyal Güvenlik binasının yanında iş yerim vardı. Tuhafiye ile uğraşıyordum. Son bir yıldır büfe tarzı markete döndük. Bu şekilde hayatımızı idame ediyoruz. Bir oğlum var. Allah bağışlasın cümleyle. O da şu anda yanımda işte. Bu şekilde çekirdek aile yaşamımıza devam ediyoruz.
Bol şanslar diliyoruz efendim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
İsmail Başkan'ın milletvekili sayısı 7'den 6'ya düştü ama yılbaşında tekrar güncellenecek. Dün Serkan Can Zengin bir çağrı yaptı.
Evet.
Öğrencilere ikametgahlarınızı aldırın. 1000 küsürlü bir rakamla kaçırıyormuşuz.
Evet, biz şimdi zaten bu konuyla alakalı daha önce de görüşmüştük. Milliyetçi Hareket Partisi olarak ülkü ocaklarımız bu konuda gerekli çalışmaları yaptı. Şu anda Eskişehir'de ikamet eden ülkü ocakları mensubu tüm arkadaşlarımızın kayıtları Eskişehir'e alındı. Az bir kısmı kaldı. Onlar da ay sonuna kadar hepsi alınacak.
Çevresinde de aldırırlarsa başkanım.
Tabii ki yani bununla zaten uzun süredir daha önce de sizdeki röportajlarımızda söylemiştik. Az bir sayıyla zaten 7. milletvekilini kaybetmiştik. Bunu kazanabileceğimizi bakıp göreceğiz. Yani bu konuda da öğrenci arkadaşlarımızın da gereğini yapmasını bekliyoruz. Onları da teşvik etmek lazım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.